Gökçe ne yapıyorsun? Gökçe? Hı?
Neyse, neyse.
Ne yapıyorsun?
Neyse anne.
İş ne işi ne işi?
Ben bunu koy.
Onu mu koyuyorsun? Küçük ördeği koymuyor musun?
Yok.
Neden? Gökçe. Neden koymuyorsun?
Bunu.
Ha?
Bunu.
Ne bunu? Ay, Gökçe. Ay, uyuyalım artık Gökçe. Ha?
Tamam anne.
Uyuyalım mı? Oyuncaklarını toplayalım yerde.
Yok yok.
Olmaz bunlarla burada durmak. Tamam mı?
Ben kibat seçiyorum.
Kibat mı seçeceksin? Ne seçeceğim bir daha söyle.
Kibat.
Bağır bakayım.
Kibat.
Kibadını yerim. Kibadını yerim senin.
Kibat.
Kibat seçmeye mi gidiyorsun? Gökçe. Gel bakayım, gel yanıma bak. Aa, arkamda benim çok güzel bir şey parlıyor. Gel sen de ekrandan bak gel. Aa Gökçe gel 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 gel. Gel gel gel. Gel şu tarafa gel gel. Gel sen de gör. Ekrana bak, arkamızda bir şey parlıyor. Ne parlıyor Gökçe? Ha? Ne parlıyor? Aa, yıldız da varmış. Ne parlıyor böyle?
Bu.
Aha, ne kadar güzelmiş. Hadi. İyi ki doğdun Gökçe. İyi ki doğdun Gökçe.
Aba.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Gökçe. Başka kim söylüyoruz?
Baba.
Hadi söyle bakayım. İyi ki doğdun.
Baba.
Bağır ama.
Baba.
Bağır, sesini duyayım.
İki baba.
Başka? İyi ki doğmuş olsun. Kim doğmuşsun? İyi ki doğdun.
Baba.
Baba. <laughs> İyi ki doğdun baba mı diyeceğiz? Gel. İyi ki doğdun ne diyeceğiz?
Baba.
Başka iyi ki doğdun ki ne diyeceğiz?
Anne.
Başka?
Teyze.
Başka?
Mehmet.
Başka?
Yok.
Oo, olur mu? Bir tane yaramaz var bizim. Büyük yaramaz. Kim onun adı? Kim o yaramazın adı?
Bir düşün.
Bir düşün bakalım. Söyle. Kimmiş en büyük yaramaz? He? Gökçe? Kim en büyük yaramaz? Söyle.
Gökçe.
Ne?
Gökçe.
Gökçe mi o en büyük yaramaz? Seni hem minik olup hem de yaramazlık mı yapıyorsun? Ha? İyi ki doğdun.
Yamaz.
İyi ki doğdun.
Yamaz.
İyi ki doğdun.
İki doğdun.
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 Gel öpücükleri de kapatayım videoyu.
Ma.
Ne vereceksin öpücük? Yaklaş. Ay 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 ay, yaklaş yaklaş. Ya yaklaş. Oh. Oh. Prensesim.
Oh.
Prensesim. Şükür mü? Bir daha de, bir dakika bir dakika. Aynaya bak da şükür. Ay ayna diyorum. Şu telefona bak da bir şükür de de duyayım. Bir daha bağır. Şükür diye bir bağırsana. <laughs> Ne oldu, düştün mü? İyi ki doğdun yaramaz. Bak ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne? Ne yapıyorsun? He? Bak görüyor musun? Telefona bak, kendine bak. Bak bak şuraya bak. Kafanın üstünde mi parlıyor? Ha? Nasıl parlıyor?
Seninle.
Aa, parlak parlak. Peki doydum.
Göçe.
Gökçesini yedim. Ben kapatıyorum Gökçe. Kapatma. Gel bak şuraya bak. Kız. Öpücük yolla bana. Oh. Gökhan en iyisi videoya alayım. Gökçe bak bakayım bana. Balık mı avlıyorlar? Bak balıkçı balık avlıyor değil mi? Nasıl? Balık gördün mü sen? Elimi tut bakayım.
Bu yapıyor.
Denizin orası pis birazcık değil mi aşkım? Hı?
Ağacı.
Azıcık mı pis?
Bak.
Nerede balıklar görebiliyor musun? Daha çok pislik. Ha, nerede balık?
Eyvallah abi sağ ol.
Aa, balıklar varmış burada. Bak bakayım. Bu hangi balık oluyor?
Bu ne balığıydı? Kefal. Kefal değil mi?
Aşkım gördün mü balıkları? He? Aa! <laughs> Bak martılara bak Gökçe nasıl bağırıyorlar. Bak bak bak. Gökçe martılara bak.
Aa yakaladı evet.
Aa! Kendimde görünüyor muyum hayatım? Dur.
Ver çekeyim.
Sanat. Sanat.
Yine çekeyim.
Devam video.
Gökçe bak bu tarafa babacığım.
Kocaman gördün mü?
Efendim kızım. He?
Bir daha mı bakacak balık?
Bakacağım bir daha. Tamam dur. Geleyim mi?
Gene mi bakacağım balıklara? He? He? Gene mi bakacaksın? Gel bak.
Bak bir sürü baba. Hopa.
<laughs> Aman aşkım. Hoba. Hoba. Hoba.
Ama baba.
Heh. Tamam değiştirelim.
Çirkin bu müziği beğenmedi. <laughs> Gel gel. Gel. Hazır ol tamam.
Anne.
Ha, aç sesini birazcık istiyor çünkü. Gel. Gökhan halayı şey yaptı. Hadi.
Hoba. Hoba. Hop. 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 Hoba. Hop. Hop. Oh. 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 Oh.
Hop. <laughs>
Hop. Hop.
Zıpla Gökçe. Zıpla. Hop.
Hop. Hop.
<laughs>
Yorulmadım da lan.
Zıpla. Tamam biz seni bak.
Ayağa mı kalkalım illa? He?
Hayır şeyim ben çekiyorum.
Böyle daha iyi. Ben kalkayım mı ayağa?
Hadi bir daha zıplasan çekeyim ben seni.
Hadi. Ben kalkayım. Anne otursun.
Hadi tamam hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi oyna.
Oh, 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 hopa, hopa, hop, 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 oh. Oh, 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 oh.
Çekiyorum kuşum. <laughs> Hadi zıpla Gökçe. Zıpla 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 zıpla.
Oh, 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 oh.
Ama sen biraz şöyle de salla. Salla. Şerle şerle. Huh.
Kız Mevlana gibi dönüyorsun.
Oh. Şşt. Gökhan.
Tamam. Sen mi doktorsun?
Hey dokolar. Kimi kontrol ediyorsunuz?
Merhaba, ben Gökhan Eren doktor. Siz?
Gökçe Eren.
Neyiniz vardı? Gece hasta mı oldunuz? Huylarınız mı girdi? Uzan bakalım, bir bakalım sana.
Hep gece hasta oluyorsunuz. Neden? Neden?
Neden hasta oluyorsun?
Neden gece hasta oluyorsunuz? He? Öyle baktığın için.
Evet, bakalım.
Aa.
Ha, boynunuzu kaldırın.
Ay.
Ağzınızı açın.
Yeni dişi mi, peri diş mi getirdi yoksa sana? He, ondan mı? He?
Şimdi kolları şöyle yapalım. Bakalım. Şimdi bir gıdı yapalım biraz. <laughs>
Ederim böyle baktığın için. Aa, yaramaz keçi. Baktığın için. Hadi dans edin hadi. Hadi bebekle dans et. Babanla mı edeceksin dans? Hadi babanla et hadi. Çılgın. Çılgın.
Aa.
Çılgın. Ay. Şşt, şşt. Babaya öpücük ver hadi, videoyu kapatacağım.
Hadi öpücük gel.
Hadi babaya öpücük ver.
Hadi.
Bak tipe bak. <laughs> Takla mı atıyorsun? At bakayım. Öyle takla mı atılır? Ha? Bak. Pi, atamatik, atamatik. <laughs> Atamatik, atamatik. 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 <laughs> Atamatik.
Seyircilerimize de birkaç güzel haberim var. TV8'de birbirinden güzel dizilere hazır olun diyoruz. Ve bomba bir dizi geliyor. Uzun zamandır özlediğimiz bir oyuncuyla yepyeni bir dizimiz daha başlıyor.
Yakalandın mı? Yakalandın mı?
Yani. Ha, baba.
Ve
Babacık de bakayım bir.
çok kısa bir görüntü.
Bir bağır babacık diye. Babacık de.
<laughs>
Ne?
Hiç yok.
Hiç yok mu?
Annenin yanına git. Aa, gel kuzum benim yanıma gel. Gel kuzum. Gel. Hadi kızlar birliği yapalım. Kızlar birliği.
Aa,
Oy.
Güzel bir yer.
Evet, Kızlar Birliği. Hadi çak kızım. Çak. Hadi Kızlar Birliği. Biz neydik? Kızız değil mi?
Ben?
Evet.
Ben?
Kızlar Birliği.
Sadece.
He? Ben neyim?
Baba ne? Erkek miydi baba?
Yok yok.
Baba neydi?
Hadi gel taşım.
Taş mı yapak? Uuu, babanın ayağına takılacaksın. Hop. <laughs> Bırak anneciğim, bırak. Dur bakayım. Bu ne? Yeni film mi başlamış? Nasıl çektim? Ne yaptın az önce? Nasıl poz verdin? Öyle mi verdin? Çok güzel verdin. Bakayım ne yapıyorsun? Ağacına bak. Aa, kocaman. Videoya çekiyorum kız. Bak kapattın yanlışlıkla. Aa. Neyse hadi hamurlarını oyna. Ne yapıyorsun şimdi? Ne yapıyorsun hamur? Söyle.
Hadi, hadi.
Ne yapıyorsun onu söyle.
Hadi Yunus yapalım.
Ne yapacaksın şimdi? Bana bir elma yapsana.
Yunus.
Cinoş mu? O Yunus balığı. Yunus balığı mı yapacaksın? Bütün hamurları birleştir elinle bakayım.
Bekle yapalım.
Birleştir tamam. Birleştir hamurları.
Tamam. Hepsi.
Hepsi değil, bir kısmı. Şu bunları mesela birleştirebilirsin. Şu üç. Hah. Birleştir şimdi onları.
Tamam.
Birleştir onu iyice. Hadi kızım.
Hepsi.
Hadi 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 avucunda birleştir onları.
Hepsi.
Evet anneciğim.
Neden?
Ama neden? Favori lafın mı? Ama neden? Ha? Ama neden? Ama neden?
Şöyle başlayayım.
Hoppa. Ama neden?
Bak.
Bakayım. Ne yaptın? Göster bana.
Şimdi şöyle. Bu yapamayacağım.
Böyle yap yap yap.
Şöyle.
Ha, ha, ha. Aferin kızıma.
Baba bu yap.
Hı hı, baba öyle mi yapıyor?
Hı?
Tamam.
Ben de bunu gibi yaptım.
Ha, iyi yapmışsın.
Şimdi bunu şöyle bunu şimdi hadi şöyle şöyle biz böyle yap.
Ne yapıyorsun?
Yunus bıyık yap. Bu.
Ama biraz daha genişletmen lazım Gökçe. O çok, çok şey dar. Bak elinle bir bastır. Böyle. Biraz daha bastır. Böyle böyle.
Oh.
Biraz daha bastır bastır bastır.
Oh.
Bir bakayım balığın şekli, balık çünkü daha büyük balık. Dur bir saniye. Böyle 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 bastıracaksın. Sonra balığın sivri kısmı neresi? Ha. Dur.
Bu.
Tam ortala. Tamam anneciğim şöyle. Şimdi bastır. Bastır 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 bastır. Bastır. Ama kaydırma. Ha.
Ben.
Bastır, iyice bastır. Kuyruk kısmını da bastır.
Hamura doğru gitsin iyice böyle. Böyle yap anneciğim. Ha, elinle. Böyle. Ha, bastır. Şimdi kenarlarından al hamurları.
Şöyle.
Kenarlarını evet, balığı çıkartmadan. Ha, kenarlarını. Evet, aynen öyle aşkım.
Şöyle.
Aha, aynen aynen aynen. Çıkar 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 çıkar.
Taşı.
Evet, kenarlarından çıkar. Çıkar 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 çıkar. Yavaş yavaş.
Şimdi.
Tamam, onu koy kenara. Çıkar öyle kenarda. Ama bu yerde dursun. Yerde dur. Ha. Çıkar çıkar çıkar. Ha. Şu bir de şu kuyruk kısmındakini al. Aferin. Şimdi kaldır bakayım, çıkar. Şöyle yap. Şimdi aşkım bir dakika. Ortasında tut bunu. Bir de elinle şöyle yap. Hop. Bir dakika Gökçe. Hah, koy bakayım. Aferin. Kuyruğunu da koparttığın için seni tebrik ederim Gökçe. <laughs> Koparttın kızım.
Düştü.
<laughs> Hadi başka bir şey yap o zaman.
Şimdi yine yapalım.
Bir bakayım. Nasıl güzel oluyorsun sen? Öyle mi oluyorsun? Gökçe bugün kaç kere düştün bugün?
Çıktı. 4, 6, 7,
4, 6, 7 kere mi? 3 kere düştün. Hiç söz dinlemiyorsun.
2.
Hiç söz dinlemiyorsun. Çok yaramazsın sen.
Sade.
Sen çok yaramazsın.
Acaba.
Bana bir dakika bir şey sana soracağım. Gel buraya. Otur otur. Bir yat bakayım şuraya. Sana bir şey soracağım. Sihirli kelime neydi?
Yota.
Lötenini yiyeyim ben seni. Bir de bana ekmek der misin?
Anne.
Ne?
Emek.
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 Peki su de.
Su.
He?
Su.
Funu yerim. Peki vapur de bakayım. Bir daha de vapur.
Yapı. Yapı.
Yapar mı? Vampir de.
Yapı.
Vampir. <laughs> Bir daha de.
Yapı.
Vampir mi? Allah!
Sayapı.
Bana abini hatırlattın. O da öyle derdi.
Ayap.
Bir daha vapur de.
Yapı.
Vapur yeni yerim. Ya, vampir de.
Sayapı. Yapı.
Ya çok güzel söylüyorsun. Peki başka neyi güzel söylüyordun sen acaba?
Acaba.
Acaba süt de bakayım.
Süt.
Sütü gayet güzel söylüyorsun. Su de bakayım.
<laughs> Foot.
Su su.
Four.
Fu mu?
Four.
Fu fu fu. Ekmek.
Ami.
Ammi diyorsun sonra az önce ekmek dedin ama. <laughs> Seni gidi seni. Hadi.
Ami.
Hadi uyumaya gidelim mi Gökçe?
Anne.
He.
Yok ben bunu boyadım.
Öyle mi göreceksin? Tamam.
Bak.
Öpücük yolla bana, öyle görürsün. Bakayım. Mua.
Aa.